Deney tüpü tutucumuzu birleştirdikten sonra artık deneyimize geçelim. Deneyimiz için hazırlamış olduğumuz, içerisinde bol miktarda tuzlu olan ve karıştırabileceğimiz kadar karıştırdığımız kırmızı gıda boyalı su. Tabii siz farklı renk kullanabilirsiniz. İçerisine hiç tuz koymadım. Sadece gıda boyası koydum. Yeşil renkli suyun. Önce damlalık yardımıyla kırmızı renkli sudan alıp içerisinde bol miktarda tuz olan kırmızı renkli sudan alıp yarısına kadar dolduruyorum. Sonra içerisine hiç tuz koymadığım, sadece gıda boyasıyla renklendirdiğim yeşil sıvıdan alıyorum. Ve bunu çok yavaş koyuyorum bakın. Çok yavaş koyarsam damlayan yeşil sıvıların aşağı giderken durduğunu ve geri yukarı geldiğini gözlemleyebilirsiniz. Ve şu an oradaki yeşil katmanı görebilirsiniz. Tabii benim arka perdem yeşil olduğu için yeşille yeşil biraz zor görünüyor. Ben hemen arkaya beyaz bir fon koyarak yeşili gösteriyorum size. Devam ediyorum koymaya. Tekrardan birazdan yeşili göstereceğim. Evet, şu an çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Kırmızı gıda boyalı ve yeşil gıda boyalı suyun birbirine karışmayıp, yavaş koydum için karışmadılar bu arada. Hızlıca çalkarsak karışırlar. Karışmayıp yeşilin üstte kırmızının altta olduğunu. Deney tüpümü çıkarıyorum. Başka deney tüpünüz yoksa bunu hemen çalkalayıp temizleyip gelmeniz gerekiyor. Başka bir deney tüpü daha koydum. Bu sefer aynı şeyi suyla deneyeceğim. Pardon, yağ ve suyla deneyeceğim. Sıvı yağımdan damlalığım yardımıyla yarısına kadar dolduruyorum. Damlalığı önce çalkalarsanız daha şeffaf yağ gözlemi yaparsınız. Bu kadar yeterli. Şimdi yağı iyice boşaltıyorum. Görmesi için yapıştırmayacağım. İsterseniz önce yeşilden koyalım. Bakalım ne olacak.
Yeşil damlalarımızın aşağı indiğini görebiliyor musunuz? Peki şimdi kırmızıdan koyalım. Burada dikkatinizi çekmek istediğim bir şey daha var. Yeşil damlaların inme hızıyla kırmızı damlaların aşağı inme hızı aynı olmayacak. Görebiliyor musunuz? Kırmızılar çok daha hızlı iniyor. İşte bu deneyde bütün bunların hepsine cevap arayacağız. Altta kırmızı ve yeşilin karışmadığını, kırmızının yeşilin de altına indiğini fark edebiliyor musunuz? Biraz daha yeşil gönderiyorum. Bakın yeşiller üstte kalıyor. Biraz daha kırmızı gönderiyorum. Kırmızıya bakın hemen hızlıca gidip yeşilleri yakalıyor. Ve aşağı inme eğilimindeler. Bunların hepsinin temel nedir aslında? Öz kütle farkı. Yoğunluğu yani öz kütlesi büyük olan sıvılar daha aşağıda olurlar. Yoğunluğu yani öz kütlesi daha küçük olanlar daha yukarıda olurlar. Kırmızı gıda boyalı suya tuz ekleyerek yaptığımız şey aslında suyun yoğunluğunu arttırmak oldu. Yeşil gıda boyalı suyumuzda tuz olmadığı için yoğunluğu kırmızıdan daha küçük oldu. Ve yağın yoğunluğu da sudan daha küçük. Bunu bu deneyde çok rahat bir şekilde görüyoruz. Bakın kırmızı gıda boyalı su, üzerinde yeşil gıda boyalı su, üzerinde yağ. Bu arada damlatmaya devam edebiliriz. Halen deney tüpümüz dolmamış. Bakın nasıl aşağı iniyor kırmızı gıda boyalı su. Yeşilin de altına iniyor. Birazcık daha yeşil koyalım. Bu sefer büyük bir damla yeşil koydum. Hemen hızlıca kırmızıyı koyarsam bakın nasıl geçiyor, görüyor musunuz onu? Yoğunluğu fazla olduğu için aşağıya daha hızlı iniyor. Evet. Deney tüpümü doldurdum. Deney tüpünü temizleyerek farklı sıvılarla bunları tekrardan deneyebilirsiniz. Mesela evde bulacağınız bal, bulaşık deterjanı, sirke, bunlarla farklı şeyler deneyebilirsiniz.